Bugün size önemli bir merkeziyetsiz finans yani DeFi örneği olan Aave'den bahsedeceğim. Fakat Aave'den söz etmeden önce isterseniz biraz DeFi'den bahsedelim. DeFi geleneksel finans araçlarının sunduğu işlemleri blok zincir teknolojisi sayesinde merkeziyetsiz, üçüncü taraflar olmaksızın sunan bir sistemdir. DeFi ile istediğiniz adrese, istediğiniz miktarda ve istediğiniz zaman belirli bir merkeze bağlı kalmadan hızlı bir şekilde gönderim yapabilir. Hatta DeFi ile bankalara ihtiyaç duymadan kredi çekebilir, paranızı kredi olarak verip faiz kazanabilirsiniz. DeFi uygulamalarında bu işlemlerin hepsi bir algoritmanın ya da toplulukların kararı ile yapılır. Bu sistem daha adil bir düzen oluşturmayı hedefler. DeFi'ye kısaca değindiğimize göre şimdi Aave'yi anlatmaya başlayabiliriz. Aave iki bin on yedi yılında Ethereum blok zinciri üzerinde oluşturulmuş açık kaynaklı bir projedir. Aave, kullanıcıların kripto para borç vermelerine ve almalarına imkan tanıyan merkeziyetsiz finans protokolüdür. Aave, sabit faiz oranlarıyla ülkeler arası değişen faiz oranlarından kullanıcıların etkilenmesini engelleyerek uluslararası bir kredi verme kuruluşu olmayı hedefler. Aave protokolünde borç veren ve borç alan kullanıcılar karşılıklı bir fayda oluşturur. Kredi veren kullanıcılar ellerindeki dijital varlıkları protokol tarafından oluşturulmuş likidite havuzlarına yatırarak pasif gelir elde edebilirler. Borç almak isteyenlerse ellerindeki kripto parayı teminat olarak gösterip kolayca krediye ulaşabilirler. Aave sistemiyle dünyanın neresinde olursanız olun ülkenizin belirlediği faiz oranlarından bağımsız bir şekilde kredi alabilirsiniz. Kredi verildiğinde uygulanacak olan faiz oranı arz talep dengesine bağlı olsa da genelde sabittir. Aave'nin bu evrensel ve eşitlikçi sistemi kullanıcılar için oldukça ilgi çekicidir. Aave kredi verenlerin varlıklarını çekebilmelerini sağlamak adına her zaman likidite rezervi de bulundurmaktadır. Peki Aave'nin diğer DeFi projelerine göre avantajı nedir? Gelin bir de buna bakalım. Günden güne proje sayısının arttığı bir piyasada yer alan Aave, rakiplerine kıyasla birkaç eşsiz özelliğe sahiptir. Aave'nin diğer DeFi projelerinden en büyük farkı borç alanların sabit veya değişken faiz olarak seçim yapabilmesidir. Sabit oranlar kripto para piyasalarında fiyat oynaklığı görüldüğü zamanlarda maliyet konusunda kesinlik sağlar. Bir diğer seçenek olan değişken oranlarsa borçlanacak kişinin fiyatların düşeceğini öngörmesi durumunda tercih edebileceği oldukça mantıklı bir alternatiftir. Aave'nin bir başka öne çıkan ürünü ise Flash Loans yani flash kredilerdir. Bu ürün DeFi ekosistemindeki ilk teminatsız kredi seçeneği olarak kayıtlara geçti. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. Bu sistemde aynı işlem içinde geri ödeme yapılması gerekir. Aave kullanıcıları otuzu aşkın kripto para birimi üzerinden borç alıp verebilir. Aave protokolünde Ethereum, Chainlink gibi büyük projelerin yanında Tether, D A I gibi stablecoin'ler ve Curve, Maker gibi DeFi projeleri de bulunmakta. Yani Aave kullanıcıları birbirinden farklı türde oldukça fazla seçeneğe sahipler. Gelin bir de bu protokolün yerel kripto para birimi Aave token'a bakalım.
Kasım iki bin on yedide kullanıma açılan Aave platformu ilk başlarda E T H Lend ismiyle anılıyordu. Eylül iki bin on sekizde ise yeniden markalaşmaya giderek hayalet anlamına gelen Aave ismini aldı. Aave tokenları da aynı platformda olduğu gibi farklı bir isimle Lend olarak piyasaya sürüldü. iki bin yirmi Ekim ayında ise yüz Lend sahibine bir Aave vererek token ismi de değiştirildi. Ayrıca bu geçiş esnasında da farklı kullanım alanları için ekstradan üç milyon Aave token'ı da ürettiler. Aave token kullanıcıların platform üzerinde gerçekleştirdiği işlem ücretlerinde indirim sağlar. Ayrıca Aave token bir yönetişim token'ıdır ve yatırımcılarına güncelleştirme, karar alma gibi süreçlerde oy hakkı kazandırır. Gelin şimdi de Aave'nin kuruluşuna, gelişimine ve kurucularına bir göz atalım. Aave ve Selefi E T H Lend protokolü Stani Kulechov tarafından geliştirildi. Proje ilk zamanlarında Ethereum ağı üzerinde yeterince kredi uygulaması bulunmadığı için hedefine ulaşamadı. Zira protokol henüz merkeziyetsiz finans ekosistemi oluşmadan faaliyete geçmişti. Aave'nin kurucusu ve C E O'su Kuleshov, hukuk fakültesi mezunu ve genç yaşta programlamaya başlayan seri bir girişimci. Ayrıca blok zinciri teknolojisini de erken dönemde benimseyen bir isim. Kuleshov'a göre Aave protokolünün odaklandığı piyasayı halihazırda kripto para topluluğu içinde yer alan insanlar oluşturuyor. Kripto para sektöründe farklı bir çözüm önerisi sunan ve yüksek talep gören Aave, güvenilir kripto para borsalarından alınıp satılabilir. Türkiye'nin önde gelen kripto borsalarından Bitlo üzerinden Aave'yi Türk lirasıyla kolayca ve güvenle alıp satabilirsiniz. Bildiğiniz gibi kripto para piyasası oldukça volatildir. Bu yüzden yatırımlarınızda pişman olmamak için yatırım yapmadan önce bazı grafikleri incelemek önemlidir. Bitlo'da dilediğiniz indikatör ve osilatörü kullanarak kolaylıkla Aave teknik analizi de yapabilirsiniz. Bitlo'ya üye girişi yaptıktan sonra Aave marketinde gelişmiş alsat bölümüne girerek buradan fiyat grafiği üzerine istediğiniz göstergeyi ekleyebilirsiniz. Aave analizinde en çok kullanılan göstergeler R S I, M A C D, stokastik, Bollinger Bandları ve hareketli ortalamalardır. Göstergeler hakkında daha fazla bilgi için Bitlo Akademi'yi ziyaret edebilirsiniz. Her gün gelişen ve değişen kripto para piyasasının içinde DeFi ekosistemi yıllardır önemli bir yere sahip. Aave ise DeFi sektörünün en eski ve en önemli projelerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım gelecekte DeFi ve bu ekosistemin öncülerinden Aave nerede olacak? Hep birlikte göreceğiz.